Yavaş gel.
Yani sen de buraya
Yavaş. Yavaş.
Ne oldu benim? Şoför bey bir yere uğramasınız da bu hasta yetiştirseniz çok hasta. Bir ceza alır mısınız?
Aynen.
Ya söylemek lazım. Söyleyeyim, eğer şey veriyorlarsa gidelim.
Bayağı bir hasta abi.
Ama uyandı tabii ki ne geldi hasta.
Ambulans geliyorsa şey yapın. Ambulans gelmiyorsa direkt gidelim.
Efendim?
Ambulans geliyorsa yolcuları mağdur etmeyin.
Hasta nefes alamıyor.
Yoksa gelmiyorsa direkt gidelim.
Yani şu an otobüsteyim de çalı lambalarına kadar ambulans acil gelebilir mi?
Ama şuraya girmeyelim ya, direkt gidelim.
Lütfen. Şu an otobüsün içindeyiz. B otuz üç H. Ay, B otuz üç.
Ya biz otuz üç küçük, küçük sanayiye doğru gidiyoruz. Küçük sanayiye doğru.
Sanayiye doğru gidiyoruz.
Var hasta hasta. Hasta götürüyor, evet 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 götürüyoruz.
Hasta var, yolu açar mısın?
E, hasta içeride. Hani şey yapalım, evet tamam.
Bilemez. Hasta var. Nereye hasta? Bu hastayı indirebilirsiniz.
Sedye getirsene.
Yani.
Acil sedye.
Dur dur arkadan götürün. Nereye gidecek?
Öbürüne gidecek ya.
Bu olay sekiz kırk beşte Kayapa Toki'de kalkışım vardı benim. Sabah oraya gittim. sekiz kırk beşte hareket ettim Kayapa Toki'den. Kayapa Toki'den yolcuları alıp da <clears throat> Kayapa'ya geçtim. Orada yaşlı e, teyzeyle kızı vardı. Arabaya bindirdik. E, hastaneye doğru biz Çekirge Hastanesi'ne gideceğiz dediler. E, ama e, teyzenin durumu ağırdı. Bir iki kilometre geldim. Teyze iyice fenalaştı. Bizim şefleri, yönetimi aradım. Sağ olsunlar, onlar da izin verdi bize. Dediler tabelayı kapat, şeye git. <clears throat> Hastaneye yetiştir onu. Ben de tabelayı kapattım. Ee, Allah ne verdiyse artık şeye, hastaneye yetiştirdim. Allah acil şifalar versin hastamıza.
Gerçi bir iki saat sonra kızı bana denk geldi. Sordum. Dedi hastamızın durumu iyi, Allah razı olsun dedi. Olay böyle geçti, gerçekleşti. Bu, bu insanlık görevi yani. Bu kim olsa benim yerimde aynı şeyi yapması lazım yani. Bu şey değil yani. Bir övünecek bir yeri yok yani, bir tarafı yok. Yolculardan onlar, herkes e, onlar da yani bize yardımcı oldular yani. Kimse sesini çıkartmadı. Hepsini hastanenin önüne geldik. Ondan sonra onlar metroya binip de kendi işlerine, şeylerine gittiler.